Miran korkutma beni, bir şey söyle artık. Miran!
Hangi yol geçmişime gidiyor bilmiyorum. Ben nereye gidersem gerçeğe varırım bilmiyorum. Reyhan ben ne yaşıyorum bilmiyorum.
Miran!
Of Allah'ım of!
Miran!
Of! Yok ya! Yok olmaz!
Miran!
Olamaz ya! Az önce duyduğum, yaşadığım şey gerçek olamaz. Bu kadarı da olmaz ya! Olmaz!
Miran yapma!
O kadın yalan söylüyor! Yalan!
Miran dur! Bunu kendine yapma. Tek başına mücadele etme. Konuş, benimle konuş.
Ben seninle ne konuşacağım Reyhan? Anlayamazsın ki beni. Sen kim olduğunu biliyorsun. Ananı, babanı, dedeni, herkesi, her şeyi tanıyorsun. Ya ben? İnsanın kendi geçmişini bilmemesi. Sen bunun nasıl bir şey olduğunu anlayamazsın.
Anlat. Anlat o zaman bana.
Tamam. Tamam. O köy annemin köyü. Tamam. O ev, o eşyalar, o defter. Çok da o defter. Hepsi annemin. Hepsi gerçek. Kim olduğunu bile bilmediğim biri beni geçmişime götürdü ve ben hepsine inandım. Daha şuramda hissettim anamın varlığını. Sanki gördüm Reyhan. Anamı gördüm. Sanki sesini duydum. Kokusunu aldım. Canım acıdı. Ben bu yaşımda kendime bile geç kalmışım diye ağladım. Ama bu olanlar yok. Bak vallahi nasıl anlatılır onu bile bilmiyorum. Yani o kadın gerçek mi? O kadın benim anneannem mi? Anamın anası mı? Yoksa bize bu notu yollayanların başka bir oyunu mu? Benim gerçeğim ne Reyhan?
Tamam. Bir şeyin gerçek olmasını istiyorsan önce ona inanmalısın Miran. İnkar ederek geçmişini arayamazsın ki.
Biz ne yaşıyoruz Reyhan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Miran yapma.
Ya eğer bu doğruysa, ben bunca yıl ne yaşadım Reyhan? Ben bunca yıl kimin hayatını yaşadım? Ben neyin peşine düştüm?
Ya bak benim bu kadarına dayanmam çok zor Reyyan.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.